2023-2024 eğitim öğretim yılı 11 Eylül Pazartesi günü açılacak. Okul öncesi veliler de servis ücretlerinin ne kadar olacağını merak ediyor. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası son meclis toplantısında 11. Meslek Komitesi'nin ilgili kurum ve odalar ile birlikte hazırlamış olduğu 2023-2024 eğitim sezonu servis ücret tarifesi meclisin onayına sunuldu. Kilometre başına ücretlendirmelerin olduğu tarife Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi tarafından onaylandı. Kilometreye göre servis ücretleri aylık olarak şu şekilde listelendi. 0 ile 1 kilometre arası 1050 TL, 1 ile 3 kilometre arası 1125 TL, 3 ile 5 kilometre arası 1210 TL, 5 ile 7 kilometre arası 1260 TL, 7 ile 9 kilometre arası 1335 TL, 9 ile 11 kilometre arası 1545 TL, 11 ile 13 kilometre arası 1785 TL, 13 ile 15 kilometre arası 1870 TL, 15 ile 17 kilometre arası 2020 TL, 17 ile 19 kilometre arası 2130 TL, 19 ile 21 kilometre arası 2270 TL, 21 ila 23 kilometre arası 2365 TL, 23 ile 25 kilometre arası 2460 TL, 25 kilometreyi aşan her kilometre için 25.2 TL olarak belirlendi.